Karantinalı günlerde canın sıkılıyor mu babacığım? Neler yapıyorsun?
Hayır, evimizin terasında oturmuşuz, istirahat ediyoruz. Eşimle beraber bu güzel günleri değerlendiriyoruz.
Evet, eşiniz. <laughs> Siz neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ben de bol bol dünyanın düzen kurması için, düzenli olması için bol bol dua ediyorum. İbadetimi ediyorum.
Sağ ol.
Evde vakit geçiriyorum.
Eşiniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Evde size geldi, yük olarak mı görüyorsunuz?
Ya sağ olsun yardımcı olur. Allah razı olsun. Bayağı evin tamiratlarını yapır, bana yardımcı olur.
Ne güzel.
Terasta oturup çay içiyoruz, bol bol zaman geçiriyoruz. Daha güzel oluyor.
Ne güzel. Bu zamanların kıymetini biliyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Evet babacığım. Başka söylemek istediğin var mı? İnsanlar nasıl davransın?
İnsanlar evde kalsınlar.
Zamanı değerlendirsinler.
Zamanı değerlendirsinler.
Bu da bir güzel zamanda.
En güzel günler insanların olsun. En huzurlu günler, mutlu günler insanların olsun.
Mis, Müslümanlar.
Her şey Türkiye'miz için evde kalalım.